Merhaba Nesine.com üyeleri, Cumartesi bülteniyle karşınızdayız. 4 maçlı kuponumuzla sizlerle birlikteyiz. İlk mücadelemiz PTT 1. Lig'den gelecek Osmanlı Spor, Denizli Spor karşılaşmasını değerlendireceğiz. 282 iddaa kodu. Denizli Spor'un ligde oynadığı son 5 maça baktığımız zaman kaybettiğini görüyoruz. Ayrıca bu sezon deplasmanda çıkılan 9 maçta da kazanamadıklarını belirtelim. İç sahada namağlup bir Osmanlı Spor deplasmanına çıkacaklar. Denizli Spor'un bu performansıyla Osmanlı Spor'dan puan alacağını düşünmüyorum. Ev sahibinin ilk yarı ve handikaplı galibiyetlerini kuponlara ilk olarak önereceğim. İkinci mücadelemizi 284 kodlu Belçika'dan Lokeren Mouscron karşılaşması olacak. Lokeren'de moraller yerinde. Geçtiğimiz hafta lider Kulüp Brugge deplasmanından puan çıkartmayı başardı. 3'ü deplasman olmak üzere son 5 haftada maç kaybetmeyen bir Lokeren olduğunu söylemek istiyorum. 8 haftadır ligde kaybeden ve bu maçların altısında gol atamayan Mouscron karşısında Lokeren'in farklı kazanmasını bekliyorum. Yine ilk yarı ve handikaplı Lokeren'i tercih edebiliriz. Biraz daha oranı yükseltmek adına. Üçüncü mücadelem 295 kodlu Manchester City Newcastle United karşılaşmasından gelecek efendim. Geçtiğimiz hafta Stoke City deplasmanında Manchester City kazanarak moral buldu. 4-1'lik farklı bir skor. Artık bu dakikadan itibaren de puan kaybına tahammülü yok. Chelsea ile arasındaki puan farkının açılmasını istemiyor. Bu yüzden Newcastle karşısına yine 3 puan parolası ile çıkacaklar. Newcastle'ın da deplasmanda oynadığı son 2 maçtan 4 puan çıkarttığını ve rakiplerine 4 gol attığını görüyorum. City karşısında da açık oynayacaklarını düşünüyorum. Öncelikli tercihim 2.5 gol üstü olacak. Oranı yükseltmek isteyenler 3.5 gol üstünü de tercih edebilirler. Son mücadelemiz Hollanda Eredivisie'den gelecek efendim. Heracles Utrecht mücadelesini seçtik. Bu karşılaşmada da gollere gitmeye karar verdik. Utrecht son mücadelesinde 6-1'lik Dordrecht galibiyetiyle ligde farklı bir galibiyete imza atarak moral buldu. Toplamda 7 gol çıktı ve Heracles de kendi sahasında Feyenoord'u mağlup ederek alt sıralardan uzaklaşmak adına önemli bir galibiyeti imza attı. İki takım da formda, iki takım da moralli son maçları anlamıyla ve bugün de yine sahaya 3 puan için çıkacak iki takım maçından en az karşılıklı gollerin gelmesini bekliyorum. Bunu kuponlarımıza yazalım. Yine 2.5 gol üstünde önerelim. İki takım arasında oynanan son 3 maçın tamamı karşılıklı gollerle ve 3 gol ve üstünde sona erdi. Bunu da belirtmiş olalım. Cumartesi ideal kuponumuz bu şekilde efendim. Önümüzdeki bültenlerde tekrar birlikte olmak dileğiyle bol şanslar.